Aynı mekan, aynı zaman, aynı insanlar hem doğru hem yanlış olamazlar.
Nur ve zulmet gibi değil mi?
Evet. Çünkü İslam anayasasındaki hak batıl, doğru yanlış, iman küfür aynı zeminde ve aynı şahısta karma olarak hükümlerini, asıllarını koruyarak beraber olamazlar der. Eğer küfür imana, yanlış yer doğru yere dönmemişse o zaman iman küfre, inkılap dönüşmüş demektir. Mesela ben küfrü düzelteceğim. Hayır. Bir insanda küfürle iman bir şey yapamaz. Eğer imanla küfür beraberse olumsuzu galiptir. Yani küfür bloke etmiştir onu. İmanı kaldırır. Mesela şeriattaki hükmünü de söyleyeyim. Bu hukuktaki hükümdü. Fıkıhtaki hükmünü söyleyeyim. Farzla haram. Farzla haram. Çatışırsa, yani farzı yaparken, yapacakken haram mutlaka yapacaksan, haramı mutlaka yapacaksan, haram işlememek için farz kalkar.
Bu üstadın içtihatı mı yoksa öyle bu İslam hukukunda var ha?
İslam hukukunda. Tabii tabii. Mecellede geçiyor. 27. madde mi veya 28. madde nedir?
Bir daha şey yapar mısın abi?
Bak. Risale'dekini söyleyeyim daha iyi anlarsın o zaman. Çünkü Risale kafanız oraya çalışıyor fazla. Defi mefasit, defi mefasit, celbi nefaya rüçhanet kesbetmiş.
Hı hı. Evet.
Bu asırda usul olmamış. Usul esas olmuş. Yani hükmünü söylüyorum mecellede, İslam Anayasası'nda. Yani ben izahla. Farzda haram çatışıyorsa, yani izahım, farzı yaparken mutlaka haram yapacaksan, haram yapmak zorunda kalacaksan mutlaka, haram işlememek için farzı terk ediniz.
Allah Allah.
Bu bizim yani hani haramlar değişiyor işte kebairler var, haramlar var. İşte göz zinası var. Bunlar mı hepsi mi içeri geçerli abi?
Her şey geneldir. Ondan sonra mesela şöyle diyeyim. Kadın haca gidebilir mi? Buradan çıkarıyorlar. Kadın, el cevap.
Hmm.
Şimdi bu Kemalizm rejiminde kadın haca gidemez.
Allah.
Gidemez çünkü mutlaka haram işlemesi lazım. Post olması lazım.
Doğru. Yoksa yapamaz yani.
Çünkü haca giden, kafile götüren bir insanım ben. Bir kadın orada haram işlemeden, haram yapacaksa, yapmak zorunda kalacaksa bir önce de mi? Peki ne yapacak? Vekalet verecektir. Farz öyle düşecek. Diyecek ki kardeşim Ahmet, Mehmet, sana Hac feraizimi, farzımı yerine getirmeye ve bütün vaciplerimi, sünnetlerimi, farzlarımı uygulamaya seni hacım benim adıma gitmeye ve vekalet veriyor. Senin vekaletini aldım, kabul ettim. Bütün gidiş geliş, bütün masraflarını yüklenecek bir insan gibi olmaz. Onun yerine gelmiş oluyor, bitti.
Ümre de aynı değil mi abi?
Ümre zaten sünnettir. Hiç zaten gidemez. Farz otomatik düşerse sünnet mi kalır? Tabii bazıları kızacak. O olur mu ya, ne diyorsun ya? Tamam kardeş bağırma, bir şey demedim ya. Biz hakikatin peşinde olanlara diyoruz canım. Sana demiyoruz ya. Senin işimiz yok benim. Adam bir tanesi dedi ki şey derste, haram Müslümana yaramaz dedim. Haram Müslümana yaramaz. Nasıl yaramaz hocam dedi yani. Ben dedi değil dedim. Gemi aldım. Şimdi 3-4 tane gemi Amerika'ya çalışıyor dedi benim. Bir şeyde belediye başkanının odasında. Yani isim vermeyeyim. Yani hangi belediye? İş adamıymış meğer o. Konuşurken o da orada oturuyormuş yani. Ben sonradan girdim. O hocam falan dediler bana. Hocam bir şey dediler. Konuşmaya başladık işte. Biz de duramıyoruz. Yani konu paldır küldür bunu olmadı işte. Geldi oraya. Dedim haram Müslümana yaramaz dedim yani. Ne demek yani? Haram dedim Müslümana yaramaz. Çıkar aheste aheste mutlaka çıkar kendisinde ama sureten biraz parlaklık gözüküyor ilk dönem. Sonra baktın ki terse dönmüş. Yani mesela elmayı soyarsanız, patatesi soyarsanız ilk önce parlak olur. Bak 5-10 dakika sonra sipsiyah olur. Haram Müslümana yaramaz dedim. Paldır küldür bir tanesi böyle patlak diye çıkanlar oluyor ya patlama meydana atıp da rezil edenler kendilerini. Nasıl yaramaz hocam dedi yani biraz. Yani bunlar artık değişmesi lazım bu hüküm dedi ya. Böyle olur mu dedi. Ben dedi krediyle dedi gemi aldım dedi. Tamam mı? Şimdi dedi bir tane 3-4 4 tane Amerika'ya çalışan gemi var. Bak haram nasıl Müslümana yaramadı? Bak bana yaradı dedi ya. Ha değil mi? Hem de Müslümanım dedi. Oruç da tutuyorum dedi. Bilmiyorum dedim. Neyse izah etmedim. Çünkü muhatap değil. Niye? Soru soranlara şöyle dikkat edeceksiniz. Dalga geçmek için mi soruyor? Öğrenmek için mi soruyor? Trenle giderken ray koyup seni başka maksada mı sevk etmek için soruyor? Soru sorma edasıyla cemaate bir şey anlatmak istiyor mu? Soru sorma ile kafana soru şüphe mi takıyor? Ve öğrenmek için mi soruyor? Bunları takip edecek, bakacaksın adam <laughs> öğrenme niyeti yok falan şeyde. Hiç kale alma. Variz anil cahilin. Cahilden yüz çevir diyor Cenab-ı Hak.
Allah.
Risale'de de geçiyor, diyor ki el cevabul ahmakul sükut. Ahmağa en güzel cevap sükuttur. Hiç muhatap almadım tabii. Alsaydım biraz iyi olacaktım eğer. Gece bulmuş bir yerden telefon. Hocam!
Bir küsur ha belki daha. Hocam selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hayırdır kardeşim, cenaze mi var? Ne cenaze hocam dedi ya. Bizi cenaze ettin dedi ya. Allah Allah. Bu saatte beni aradığına göre cenazen mi var demek istiyor. Ne cenaze hocam dedi, bizi cenaze ettin dedi ya. Yatamıyorum dedi ya. Hayırdır kardeşim, sen kimsin, neyin nesisin? Ben de sinirleniyorum da yani gece. Kimsin yani böyle sistemine başladım. Ben dedi belediye başkanı orada otururken he işte haram Müslümana yaramaz dedin ya. He ben dedim ki bir gemiyle kredi aldım, şimdi 4 tane oldu, haram bana yaradı. E tamam demişsin, tamam demişsin öyle. E sen bana kafir dedin diyor. La ben sana nasıl kafir dedim ya? Böylelikle kafir oldum olmuyor mu? Bilemem onu dedim. Ya tamammış. Demek ki kafir değilsin ki rahatsız oldun dedim. Ne dedi biliyor musun? Demek ki kafir değilsin ki rahatsız oldun. Kafir olsaydın imansızlıktan rahatsız olmayacaktın. İmansız imansızlıktan rahatsız olsaydı imana gelirdi. Bir insan imanım gitti mi diye rahatsız oluyorsa ne mutlu ona. İmanı var demektir. Hırsız boş eve girmez. Hocam dedi, hemen şey geç. Hocam dedi böyle bir şey yaptım, böyle bir şey dedim. Hemen tövbe et dedim. Hocam ben tövbe ettim dedi. Kaç saatten beri tövbe ediyorum, bana yaradı falan. Tamam şimdi gemiyi ne yapacağız dedi. Aynen satıyorsun, helaline kadar iniyorsun. O üzerine bindirilen haramları gidip fakir fukaraya tasadduk ediyorsun.
Yapabilmez ki.
Durdu. Dedim ki ya bunu burada yapacaksın ya ahirette bedelini ödeyeceksin. İkisinden birisini tercih et. Anladım hocam dedim. Hocam be dedim. Neyse ki.
<laughs> Yumuşadı bile baksana.
Şimdi ötekisini anlatayım, bunu ne dedi ama. Bir gürültü var Çayeli'nde. Çayeli'de nöbetteyim. Tam limanın karşısında dershane 4. kat. Merdivende gürültü geliyor. De oldu falan. Son kat ya. Karadeniz, Lazlar da biraz bağırtı, gürültü, normal konuşma kavga gibi. Konumuz o değil ama madem buna ait bir örnek vereyim. Geldiler. Dedi ki hocam dedi bir şey sorabilir miyim dedi. Grup ha 4 kişi var yani en az. Belki de fazla tabii. Sor kardeşim dedi. Ama yanlış şey, yavaş olun, sakin ol. Yavaş. Hocam dedi ben dedi Ukrayna mı dedi. Ukrayna, Gürcistan veya Ukrayna. Gemiyle dedi balık avlanmaya gittik. Tamam. Çok acayip bir afat çıktı dedi. Allah'a dedim ki diyor orada. Ya Rabbi bizi sağ selamet Çayeli limanına götürürsen büyük bir hayvan kurban edeceğim. Tamam. Ama geldim Türkiye'ye dedi. Trabzon ve Rize bölgesine girdim. Deniz sakinleşti ama limana girmedim dedi daha. Laz mantığı ya. Limana beni sokarsan büyük hayvan kurban edeceğim. Ondan sonra daha limana girmedik. Deniz bayağı sakin. Dedim ki ya Rabbi bunu bir küçük bir koyuna değiştirdim.
İndirdi. Ondan sonra geldi. Ya ben şimdi bu koyuna niyet etsem olur mu dedim. Dedi. Ben dedim ki olur ama bir şartla dedim. Yani olur. Bir heyecanlandı. İtiraz edenler de vardı işlerinde. Diyor. Olur ama bir şartla olur dedim. Kesmeyebilirsin dedim. Nasıl dedi hocam, şartı ne? Bir daha bu Allah'a ihtiyacın olmayacaksa kesme dedim. Hocam dedi ya, ne biçim dedi ya, biz dedi şey miyiz dedi, kafir miyiz? Bağırma kardeşim dedim, ben sana şey söyledim. Nasıl ihtiyacım olmaz dedi ya. O zaman keseceksin. Ama limanı kastetmiştim. Sen burada maksat neydi? Afattan kurtulmaktı. Mesela sarı ifadeyi karıyı boşadım. Neyse babanın evine git. Boş değil. Sorarız adama. Bununla babanın evine git. Sinirlendim. Kafam tepeme attı. Git kaybol demek istedim. Yok. Bir tanesi dese ki ben bununla boşadım kastettimse boş oluyor. Sen oradaki limana kast beni bu afattan kurtar demektir. Öyle değil miydi? E tabi dedi ya, liman dedi. Değildi ki de. Ha, o kadar bitti. Yani acayip bir şey ya böyle. İnsan kendisini aldatmaması lazım. Kendisine ihanet etmemesi lazım. Yalan kendini reddetmektir, ortadan kaldırmaktır. Devam ediyorum. Onun için pek beni sevmezler ha. Pek şey yapmazlar. Diyor ki, bu daha komik. Film çekiyor kameraman. Mesleği bu. Film ya bu Yeşilçam Yeşilçam var ya. Dedim ki bu caiz mi kardeşim, niye yapıyorsun dedim. Benim emsal ama beni dinlemez. Caiz dedi, ben dedi sordum ehline dedi bu kamera çekmeye. Tabii tahmin edin de her şeyi çekiyor. Kime sordun dedim. Hekimoğlu İsmail'e sordum dedi. Hekimoğlu İsmail abi. Hekimoğlu İsmail abi fıkıhçı değil ki dedim. Romancıdır dedim. Fıkıhtan bilmez ki, fıkıh sahası değil ki dedim onu. Sen dedim Rüştü abiye sordun mu? Hiç unutmuyorum. 1985. Hiç unutmuyorum bu şeyini, sözünü. Hekimoğlu İsmail abi romancıdır dedim. Fıkıhçı değil ki. Fıkıhçı başka, hukukçu başka, tefsirci başkadır. Bunlar bambaşkadır. İmam-ı Azam mezhepte, amelde imamımızdır. İtikatta imamımız değil ki. İtikatta imamımız Maturidi. Maturidi Hazretleri kıraatta imamımız değil. Hanefi mezhebinin kıraat imamı kim? İmam Asım. Kur'an nasıl okunur? Tamam. E dedim Hekimoğlu İsmail romanı sor. Bu roman olur mu? Risale'ni de sorma kardeşim. Sahası değil. Dershaneye soracaksın. Fıkıh değil. Rüştü abiye sordun mu dedim. Ne dedi biliyor musunuz? Sormadım dedi. Niye sormadın? Ne dedi, ne diyeceğini biliyorum dedi. Onun için sormadım.
O zaman herkes sorusunu olmaz, sormaz, sorma. Biraz böyle bana uygun diyebilir ama olmaz. Oo, Mehmet'e sorayım. Mehmet hocam, şöyle bir durum da var hocam. Ama bu konuda da yani biz de dağıtırız yani hocam. Tamam kardeş, senin niyetin o değildi ya. Karı boş değil ya. Tamam. Hay Allah razı olsun hocam dedi. Bir sürü poşetlerle gelmiş zaten. Muz var, elma var falan. Bir de zarf varsa karı boş değil canım. Allah muhafaza etsin.